Okulların açılmasıyla ilgili geçen toplantıda ifade etmiştim. Okulların açılma takvimini Milli Eğitim Bakanımız açıkladılar, otuz bir Ağustos. Okulların bu takviminde eğitim başlamış olacak. Ama bu eğitimin uzaktan eğitim tarzında mı, hibrit eğitim tarzında mı veya karma eğitim tarzında mı olacağı bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte zaten Bilim Kurulumuzun bu konuyla ilgili yetkili arkadaşları irtibat halindeler, çalışıyorlar. Yer yer gerektiğinde iller bazında bir farklılık söz konusu ise salgınla ilgili gerektiğinde o illere özel bu dediğim yöntemlerden farklı yaklaşımlarda devreye girebilir. Burada önemli olan eğitimin otuz bir Ağustos'ta başlayacak olması ama bu eğitimin uzaktan eğitim şeklinde mi, bölgesel olarak farklılık şeklinde mi, bunu da önümüzdeki zannediyorum bir iki hafta içerisinde e, açıklaması daha net yapılmış olur. E, hem Milli Eğitim Bakanlığı hem de Bilim Kurulumuzun bu konuyla ilgili yetkili arkadaşları görüşme halindeler.